Her şeyi öğrendim. Yaptığın her şeyin bedelini ödeyeceksin. Karımı öldürdün. Çocuğumu benden aldın.
Levent, bak isteyerek olmadı. Anlatabilirim, bak lütfen.
Yetmiyormuş gibi Ömer'in Efe olduğunu sakladın benden.
Levent, her şeyi açıklayabilirim. Lütfen.
Buraya kadar. Bitti artık. Bir daha bu eve adımını bile atamayacaksın. Hapislerde sürüneceksin. Hak ettin bunu. Hem de sonuna kadar.
Levent, bak anlatabilirim Levent. Her şeyi açıklayabilirim. Melis, Melis kalk, kalk.
Abla ne oluyor?
Kalk Melis, kalk.
Ne oluyor? Niye sarsıyorsun?
Levent her şeyi öğrendi Melis.
Ne? Nasıl öğrendi?
Rüyamda öğrendi. Bana bir bakışı vardı, görecektin Melis ya. Böyle Rana'yı, Efe'yi, her şeyi biliyordu.
Abla, alt tarafı rüya görmüşsün. Biraz sakin mi olsan?
Hülya. Hayatım iyi misin? Hayatım.
Ya nereye gitti ki bu saatte?
Diyorum ki sen şu sakinleştiricileri tekrar mı kullanmaya başlasan acaba? Seni hiç iyi görmüyorum ben.
Bana deli muamelesi yapma Melis. Ya adam böyle boylu boyunca yatıyordu yerde. Ay Allah'ım çıldıracağım ben ya.
Enişte.
Kusura bakma Melis'ciğim. Ya, Hülya'yı odada göremeyince biraz merak ettim de.
Ablam kabus görmüş de çocukluğundan beri ne zaman kabus görse benim yanıma gelir. Sanki ben ablayım, o kardeş. Değil mi ablacığım?
Ya öyle tabii.
Hayır olsun, ne gördün hayatım?
Yani şimdi sana onu anlatıp bir daha onları mı yaşayayım Bahadır? Kabus bildiğin kabus işte.
Ben de diyordum ki eskisi gibi ilaçlarını tekrar mı kullansa? Bayağı ara vermiş çünkü. Belli oluyor.
Haklısın Melis'ciğim. Hayatım sen de ihmal ettin. Hadi gel odamıza gidelim ha.
Tamam sen git ben gelirim. Anlaşıldı. Senden bu gece rahat yok bana. Hadi kalk gidelim.
Allah rahatlık versin Melis'ciğim.
Size de.
Oh, Bahadır rahat, rahat bırak iyiyim ben.
Anlaşıldı. Ablam başımıza iş açacak. Kesin bir yerlerde ağzından falan kaçıracak. Beni yakmana izin vermeyeceğim abla.